Merhabalar, hoş geldiniz. Orijinal yayınları AYT Soru Bankası'ndan fonksiyonlarla ilgili güzel bir sorunun çözümünü yapalım. Fx tanımlı olduğu aralıkta şöyle verilmiş. 1 bölü kök x artı 2 artı karekök içinde x artı 1 olduğuna göre f1, f2, f3 artı f70 değeri nedir diye soruyor. Burada paydanın eşleniyle çarparsam, yani burayı karekök x artı 2 eksi karekök x artı 1 ile hem pay hem de paydayı çarparsam şöyle olur. Karekök içinde x artı 2 eksi karekök içinde x artı 1 bölü. Payda 2 kare farkı olayından, yani kök a artı kök b ile karekök a eksi karekök b'nin çarpımı iki kare farkından dolayı kök a'nın karesi a eksi kök b'nin karesi b'dir. Dolayısıyla bunu biliyorsak o zaman bu ikisini çarptığımızda x artı 2'den x artı 1'i çıkarttığımızda burası x artı 2 eksi x artı 1, yani eksi x eksi 1 olacak. X'ler gidiyor, 2 eksi 1 payda 1 olmuş olacak. O zaman sadece ve sadece yukarıdaki ifade kaldı. Yani x artı 2 eksi karekök içinde x artı 1 bizim fx fonksiyonumuz bu şekilde olmuş oldu. Bizden kimi soruyor? F1'i soruyor. X gördüğümüz yere 1 yazdığımızda karekök 3 eksi karekök 2. X gördüğümüz yere 2 yazdığımızda karekök 4 eksi karekök 3. Aynı şekilde devam ettiğimizde karekök 5, karekök 4. Böyle böyle yerine yazdığımızda 70'e kadar, en son 70 yazdığımızda karekök 70 eksi karekök 72 olur. Artı 2'si olduğu için arkadaşlar karekök 72 eksi karekök 71 ve bunların hepsini, bunlar fx değerleri de taraf tarafa topladığımda şöyle bir şey elde ediyorum. Bakın karekök 3'ler gidiyor, karekök 4'ler gidiyor, karekök 5'ler gider, 71'e kadar bunlar gider. Elimde ne kaldı? Burada bir 72 kaldı sevgili gençler. Burada da karekök 2 kaldı. O zaman karekök 72'den karekök 2'yi çıkartacağım. 72 36 çarpı 2'den, yani 6 kök 2 eksi karekök 2, o da eşittir 5 kök 2. Şıklara baktığımızda 50 demek 25 çarpı 2'den, o da 5 kök 2 olmuş olur. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.